Canlarım selam, hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. elli günde T Y T Fizik kampımızın geldik yirmi sekizinci gününün ödevlerini yapmaya. Bugün dört tane test ödevimiz var. Elektrostatiğin konu anlatımını bitirdik. Elektriksel kuvvet, elektrik alanında öğrendik. Artık dört tane testi çözerek elektrostatiğe noktayı koyacağız. Bu testimizde elektriksel kuvvet ve elektrik alanla ilgili kazanım kavramları çözeceğiz. Sonra üç tane daha Ö S Y M tipi test çözerek artık konuya noktayı koymuş olacağız. Canlarım ben hazırım. Eğer siz de hazırsanız ben kendime böyle küçük, sevimli bir çay yaptım. Sen de neyi seviyorsan onu hazırla ve soru çözümlerimize yüksek bir enerjiyle başlayalım efendim. Q bir yüklü P cismi ve Q iki yüklü R cismi F büyüklüğündeki kuvvetle birbirlerini itiyorlar. Buna göre F büyüklüğü niceliklerinden hangilerinin azalması ile artar diyor. Şimdi yüklü cisimlerin birbirine uyguladıkları kuvvete biz Coulomb kuvveti diyoruz. Peki Coulomb kuvveti nelere bağlıydı? F eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü aradaki mesafenin karesi şeklindeydi. Buradaki K ortama bağlı bir sabit. Yani ortam değişmediği sürece K değişmez. Q bir ve Q ikinin çarpımlarıyla doğru orantılı, yani yüklerinin büyüklükleriyle doğru orantılı, aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı. Yani aradaki uzaklık D'den iki D'ye çıktığında karesi ne olacak? iki D'nin karesi dört D kare yapacak. Dolayısıyla K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü dört D kare demiş olacaksın. Yani Coulomb kuvveti dörtte birine inecek. Buna dikkat etmeniz lazım. Yani uzaklık iki katına çıkınca kuvvet yarıya inmiyor. Dörtte birine iniyor. Ona dikkat edin. Şimdi diyor ki hangilerinin azalması ile bu kuvvet artar diyor. Bakıyorum Q bir azalırsa, Q bir azalırsa tabii ki de bu kuvvet azalır. Yani bu olmaz. Q iki azalırsa bizim kuvvetimiz yine azalır. Yani bu da olmaz. Ama aradaki mesafe azalırsa Coulomb kuvveti artar. Ve biz buradan şunu anlıyoruz. İki cisim de birbirini ittiğine göre, yani bu artıysa bu da artı ya da bu eksi ise bu da eksi. Yani yüklerin cinsleri aynıdır diyoruz. Sorumuzun cevabı yalnız üç, C şıkkı oldu. Eksi Q yüklü X cismi artı iki Q yüklü Y cismini F büyüklüğündeki kuvvetle çekiyor. Buna göre X'in yükü dört katına, Y'nin yükü iki katına çıkarılır ve aralarındaki uzaklık da iki katına çıkarılır ise X cismi Y cismini kaç F büyüklüğünde kuvvet uygular diyor. Şimdi canlarım Coulomb kuvvetinin matematiksel modeli neydi? K çarpı birincinin yükü çarpı ikincinin yükü bölü aralarındaki mesafenin karesi. Ve yüklerin artısını ya da eksisini buraya yazmıyoruz. Zaten artı ve eksi onlar birbirini çekecekler mi yoksa itecekler mi? Yani kuvvetin yönünü bulmak için artıyı ve eksiyi zaten kullanıyoruz. Getirip formüle bir daha yazmıyoruz. Birinci durumda kuvvetin büyüklüğüne F dedi. Biz diyeceğiz ki neye F dedi? bire mi, üçe mi, sekize mi? Neye F dediğini bulacağız. Hadi yazalım. Birinci durumda F eşittir K çarpı birincinin yükünü Q alacağım. Q.
İkincinin yükünü artı iki Q ama sadece iki Q yazacağım. Artı eksi yazmıyorum. Bölü aradaki mesafenin karesi. Aradaki mesafe D olduğu için D kare. Dolayısıyla soru bana demiş ki aslında ben iki tane K Q kare bölü D kareye bir tane F demek istiyorum demiş. Yani bunu yalnız bırakırsam bir tane K Q kare bölü D kareye ne demiş olacak? F bölü iki demiş olacak. İşte buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi ikinci durumda X'in yükünü dört katına çıkartıyorum. Yani artık bunu eksi dört Q yapacağım diyor. Tamam, yazalım. K çarpı birincinin yükü. X'in yükü eksi dört Q ama ben sadece dört Q yazacağım. Eksi yazmayacağım. dört Q çarpı Y'nin yükü iki katına çıkarılırsa diyor. Şimdi iki Q iken iki katına çıkarmak demek dört Q yapmak demek. O zaman ikincinin yükü de dört Q oldu. Bölü aradaki uzaklığın karesi. Diyor ki aradaki uzaklığı da iki katına çıkaralım diyor. Yani bunu iki D yapalım diyor ama bunun karesi. Dolayısıyla iki D'nin karesi dört D kare yapacaktır. O zaman buradaki dörtler birbirini götürecek. Ne olacak burada? dört kalacak. dört tane dördü dışarı yazalım. K çarpı Q kare bölü D kare oluşacak. Dolayısıyla her K Q kare bölü D kare yerine F bölü iki yazamıyor muyum? Yazıyorum. O zaman ne olacak? dört tane F bölü iki yapacak. dört F bölü ikiden de sorumuzun cevabı iki F çıkacak. Yani cevabımız E şıkkı oldu. Elektrik yüklü P R S cisimlerinden P cismi R cismini iki F büyüklüğündeki kuvvet ile çekerken S cismini F büyüklüğündeki kuvvet ile itiyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Kesinlikle sorularında her ihtimali düşünmen gerekiyor. Şimdi bunların hepsi yüklü cisim. Bir tanesi P cismi, bir tanesi R cismi, bir tanesi P, bir tanesi de S diyor. Bunların yarıçaplarını bilmiyorum, yük miktarlarını bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum. Sadece şunu biliyorum. P cismi R cismini iki F büyüklüğündeki kuvvet ile çekerken diyor. Yani bunu kendisine doğru şöyle iki F ile çektiğini söylüyor. Aralarındaki uzaklığı da hiçbir şekilde bilmiyorum. Peki aynı P cismi S cismini ne yapıyor? F büyüklüğündeki kuvvet ile itiyor diyor. Yani bunu da ittiğini söylüyor. Şimdi iki yüklü cismin birbirini çektiğini anladığım anda ben diyorum ki bunların yükleri zıttır. Yani eğer P artıysa R de eksidir. Ya da tam tersidir. Yani P eksi ise bu sefer R artıdır demem gerekiyor. Çünkü zıt yüklü cisimler birbirini çeker. Tamam. Gelelim buraya. P S'yi ne yapmış? İtmiş. Dolayısıyla bunlar aynı cins yüklüdür. Yani P artıysa S de artı ya da P eksi ise S de kesinlikle eksi. Aynı cins olmak zorunda. Şimdi aralarındaki uzaklığı bilmediğim için buna da D iki diyeceğim. Şimdi bak birinci maddede diyor ki P ve S'nin yükleri aynı işaretlidir diyor. E bakıyorum P artıysa S artı ya da P eksi ise S eksi. Yani bu yüzde yüz doğrudur.
Şimdi diyor ki R de S'yi F büyüklüğündeki kuvvetle iter diyor. Şimdi buradaki kuvvetin iki F, buradaki kuvvetin F çıkmasının nedeni nedir? Birçok şey nedeni olabilir. Şimdi Coulomb kuvvetinin matematiksel modeli neydi? K çarpı birincinin yükü çarpı ikincinin yükü bölü aradaki uzaklığın karesiydi. Dolayısıyla buradaki iki F'i yazıyorum. iki F eşittir K çarpı birincinin yükü yani P'nin yükü çarpı ikincinin yükü yani R'nin yükü bölü aradaki uzaklığın karesi. Tamam. Şimdi diğer kuvveti yazıyorum. F kuvveti yani şunu yazıyorum. Nedir? Yine K çarpı birincinin yükü Q P çarpı ikincinin yükü Q S bölü aradaki mesafenin karesi. Şimdi bunun iki, bunun bir çıktığını biliyorum. Yani bu daha büyük değil mi? Hadi yazalım. K çarpı Q P çarpı şöyle Q R bölü aradaki mesafenin karesi büyük olacak. Çünkü onlar iki çıktı. K çarpı Q P çarpı Q S bölü aradaki mesafenin karesinden diyorum. Şimdi buradaki K'lar sadeleşiyor. Aynı ortam olduğu için. Tamam. Şimdi buradaki Q P'ler de sadeleşiyor. Tamam. Şimdi bunun büyük olmasının nedeni Q R'nin Q S'den büyük olması da olabilir. D birin karesinin D ikinin karesinden küçük olması da olabilir. Yani buradan iki tane sonuç çıkıyor. Ya burada Q R gerçekten Q S'den büyük, yani bundan dolayı büyük olmuş. Ya da D ikinin karesi büyüktür diyeceğiz D birin karesinden. Çünkü payda da olduğu için büyük olduğu zaman orası küçük olmuş oluyor. Yani burasını küçültmüş oluyor. İki tane ihtimal var. Dolayısıyla ben R'nin yükü S'nin yükünden büyüktür diye kesin konuşamam. Ama üçüncü yargıda bana diyor ki R'nin yükü S'den fazladır diyor. Tamam, bu olabilir ama olmayabilir. Yani bunların ikisinin de yükleri aynı olur. Ancak mesafelerden dolayı birini büyük birini küçük yapabilirsin. Dolayısıyla bunun bir garantisi yok. Olabilir, olmayabilir. Kesin değil. Şimdi diyor ki R de S'yi F büyüklüğündeki kuvvet ile iter diyor. Yani ben R ile S arasındaki kuvvetin kaç olacağını nereden bileyim? Aralarındaki uzaklığı bana söylemiyorsun. Yüklerinin büyüklükleri tam bir muallak, zaten bilmiyorum kimin kaç olduğunu. Dolayısıyla bunu asla bilemeyiz. Sorumuzun cevabı yalnız bir A şıkkı. Şekildeki aynı doğrultuda bulunan sabitlenmiş Q bir ve Q iki yüklerinin dışına Q üç yükü bırakıldığında Q üç yükü hareketsiz kalmaktadır. Buna göre Q bir, Q iki ve Q üç yüklerinin cinsleri için verilenlerden hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi bunları zaten sabitlemiş. Yani bunlar istese de hareket edemiyor. Ancak bunu sabitlememesine rağmen bunun hareket etmediğini söylüyor. Bir cisim hareket etmiyorsa üzerine etkeden net kuvvet sıfırdır. Yani buradaki Q üç cismine sağa doğru ne kadar kuvvet etki ediyorsa sola doğru da o kadar kuvvet etki etmeli ki bunlar birbirini götürsün ve cisim hareket etmesin. Mantık bu. Şimdi birinci durum diyor ki Q bir artı olsun, Q iki eksi olsun. Tamam, bu artı, bu eksi. Q üçün de artı olacağını söylüyor. Yani böyle olabilir mi diyor. Bakalım. Şimdi bu eksi, bu artı olduğu için Q iki yükü Q üçü ne yapar? Kendisine doğru çeker. Çünkü zıt yüklü cisimler birbirini çeker. Dolayısıyla kendisine doğru şöyle bir kuvvetle çektiğini düşünelim. Tamam, bu bitti.
Peki Q bir Q üçü ne yapar? E bu da artı, bu da artı. Dolayısıyla artı artı birbirini iter. İtmek ne demek? Kendisinden uzağa doğru kuvvet uygulayacak. Yani Q bir Q üçü uzaklaştırmak istediği için sağa doğru bir kuvvet uygulayacak. Şimdi bu kuvvetin büyüklüğü ve bu kuvvetin büyüklüğü eşit olamaz mı? Olabilir. Çünkü Coulomb kuvveti K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare ile bulunuyor. Ben buradaki mesafeleri öyle bir ayarlarım, yükleri de öyle bir ayarlarım ki onların büyüklüklerini aynı yapabilirim. Örnek veriyorum. Buna diyelim eksi Q derim. Buna diyelim artı dört Q derim. Buna da artı Q derim. Dolayısıyla ne olur? Bu uzaklığa D, bu uzaklığa da D dersem bunun buraya olan uzaklığı bir D olur. E kuvvetleri bulalım bakalım. K çarpı birincinin yükü çarpı ikincinin yükü bölü aradaki uzaklığın karesi. Yani K Q kare bölü D kare. Peki bununla bunu yapalım şimdi. Yüklerini çarpıyorum. K çarpı birisi dört Q diğeri Q bölü aradaki mesafe iki D değil mi? Yani Q bir ile Q üç arası iki D karesi dört D kare. O zaman ne oldu? Buradaki dörtler de gitti. Bu da K Q kare bölü D kare oldu. Yani bunların büyüklüklerini ben eşit yapabiliyorum. Dolayısıyla bunlar birbirini götürür ve hareketsiz kalır. Şimdi ikinci olaya gelelim. Bu artı olsun diyor. Tamam yapalım. Diğeri eksi olsun diyor. Bu ise nötr olsun diyor. Şimdi nötr bir cismi eksi de çeker, artı da çeker. Yani buradaki eksi nötrü kendisine doğru şöyle çeker. Buradaki artı da nötrü kendisine doğru şöyle çeker. Dolayısıyla bunun dengede kalma şansı yok. Yani bu ihtimal olamaz. Şimdi diyor ki Q bir eksi olsun diyor. Diğeri artı olsun diyor. Tamam. Bu da diyor eksi olsun diyor. Tamam. Şimdi bu artı bu eksi. Bunlar birbirini çekecek. O zaman Q iki Q üçü kendine doğru çekecek. Şimdi bu eksi, bu da eksi olduğu için aynı cinsler birbirini iterler. Dolayısıyla onu sağa doğru itecek. Bunun büyüklüğü bunun büyüklüğüne eşit olabilir. Bunlar birbirini götürünce o da hareketsiz kalabilir. Yani bu da olabilir, bu da olabilir. Cevabımız bir ve üç C şıkkı oldu. Bir yükün bir noktadaki elektrik alanı için yargılarından hangileri doğrudur? Elektrik alanı şöyle kısaca bir hatırlayalım. Artı yüklü bir cisim ya da eksi yüklü bir cisim için şöyle hatırlatmalarımızı yapalım. Şimdi yüklü cisimlerin yükleri dış kısmında olduğu için artı ise böyle göstereceğiz. Eksi ise de böyle göstereceğiz. Şimdi herhangi bir noktadaki elektrik alanının yönünü bulabilmek için burada bir birimlik bir test yükü olduğunu düşünüyoruz. Ama yükü de artı bir. Dolayısıyla buradaki artı buradaki artıyı ne yapacak? İtecek. Ve diyoruz ki elektrik alanının yönü itecek şekildedir. Yani bu tarafa doğrudur diyoruz. O zaman ben bu test yükünü burada düşünseydim elektrik alan bu tarafa doğru olacaktı. Dolayısıyla artı yüklerde elektrik alan çizgileri yüzeyden başlayıp nereye doğru gidiyor? Sonsuza doğru gidiyor. Ama yükümüz eksi olduğunda test yükünü burada düşündüğümde test yükü artı bir. Dolayısıyla eksi artıyı ne yapacak? Kendisine doğru çekecek. Kendisine doğru şu şekilde çekiyor. Eğer test yükünü burada düşünürsem kendisine doğru yine eksiler ne yapacaktı? Çekecekti. Dik olması gerekiyor. O yüzden böyle biraz güzel yapmam lazım. Yani elektrik alan çizgileri yüzeye dik olurlar her zaman. Dik girerler ve dik çıkarlar. Asla başka bir şey olamaz.
Asla da birbirlerini kesmezler. Bunlar onların özellikleri. Burada artı bir olursa eksi onu kendisine doğru çekecekti. Burada olursa bu şekilde. Yani eksi yüklerde de elektrik alan çizgileri sonsuzdan geliyor. Cismin yüzeyinde son buluyor. Peki elektrik alanın büyüklüğü neye bağlıydı? Buradaki mesafeye eğer ben D dersem, bu cismin yüküne de Q dersem, elektrik alan K çarpı Q bölü D kare bağıntısıyla bulunuyordu. Yani uzaklık arttıkça elektrik alan azalıyor. Ters orantılı. Ya da yükün büyüklüğü arttıkça elektrik alan artıyor. Yükün büyüklüğüyle doğru orantılı. Hatırlatmaları yaptık, artık çözebiliriz. Diyor ki yük büyüklüğü ile doğru orantılıdır diyor. Evet, Q artarsa elektrik alanı artar. Yani bu doğru. Vektörel bir niceliktir diyor. Elektrik alanın bir yönü yok mu? Var. O zaman yönü olan bir büyüklük olduğu için vektöreldir, doğru. Uzaklığın karesiyle ters orantılıdır diyor. Uzaklığın karesiyle ters orantılı. Yani bu artarsa bu azalır. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız bir, iki, üç E şıkkı oldu. Şimdi elektriksel olarak yüklü olan P, R ve S iletken küreleri ayrı ayrı birbirine yaklaştırılıyor. Küreler arası elektriksel etkileşmelerden dolayı P küresinin R'yi çektiği, R küresinin ise S'yi ittiği gözlemleniyor. Hemen yapalım bunları unutmadan. Bir tane P yaptık, bir tane R yaptık, bir tane de R yaptık, bir tane de S yaptık. Şöyle unutmadan yazalım. Bu R, bu S. Yukarıdakilerinde biri P, biri R idi. Ve dedi ki P küresi R'yi çekiyor dedi. Dolayısıyla bu bunu çekiyorsa bu da bunu çekiyor tabii ki. Çünkü bunlar etki tepki kuvvetleridir. İkisi de birbirini aynı büyüklükte çekerler. Yani yönleri zıt olan, büyüklükleri aynı olan kuvvet uygularlar. İkinci durumda dedi ki R küresi S'yi itiyor dedi. Dolayısıyla bunlar birbirini itiyor. Yani bu sağa doğru kuvvet uyguluyor, bu da bu tarafa doğru kuvvet uyguluyor. Birbirlerini istemiyorlar. Bak, itiyorlar. Yani uzaklaştırmak istiyorlar. Şimdi bunların elektriksel olarak yüklü olduğunu söyledi. Dolayısıyla nötr ihtimalini düşünmeme gerek yok. Hani normalde çekme durumunda nötr de olabiliyordu ya. Ama yüklü dediği için çekme durumunda kesinlikle biri artıdır, birisi eksidir. Ya da tam tersi. Yani bu eksi, bu artı da olabilir. Sonuçta bunlar zıt olacak. Yani P ve R'nin zıt olması gerektiğini anladık mı? Anladık. O zaman bakıyorum, olabilir dediği için şıkları inceliyorum. P ve R'nin zıt olması gerekiyor. Bak, negatif pozitif olabilir. Negatif pozitif olabilir. Negatif negatif olamaz. Pozitif pozitif olamaz. Pozitif pozitif olamaz. Şimdi buraya geliyorum. R ve S'nin birbirini ittiğini görüyorum. E dolayısıyla eğer R'ye artı dediysem S'ye de artı demem lazım. Çünkü aynı cins yükler birbirini iter. Ya da R'ye eksi dediysem S'ye de eksi demem lazım ki bunlar birbirini itsin. Yani R ve S'nin de cinslerinin aynı olması gerekiyor. Bakıyorum pozitif pozitif, yani aynı, ama burada pozitif negatif zıt olmaz. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı oldu.
Şimdi diyor ki şekildeki gibi yerleştirilmiş yüklü cisimlerden M cismi L cismine F kuvvetini uyguluyor. Ama vektör işaretine dikkat edin. Eğer vektör varsa yöne dikkat etmek zorundasınız. Bak M cismi L cismine. Şimdi M'nin artı olduğunu, L'nin de eksi olduğunu görüyorsun. Artı eksi ne yapar? Çeker. Şimdi L M'yi kendine doğru çekiyor. M de L'yi kendine doğru çekiyor. Ama soru hangisini istiyor? M cismi L cismine F kuvvetini uyguluyor diyor. Yani bunu istemiyor. M cisminin L cismine uyguladığı şu kuvvete, yani sağa doğru olan kuvvete F vektörü diyor. Dolayısıyla sol tarafa eksi F dememiz lazım. Yani soru bize sağ tarafı ben artı kabul ediyorum demiş oluyor. Ama burada M'nin L'ye değil de L'nin M'ye deseydi o zaman L M'yi çekerdi, bu tarafa doğru yapardım. Ve sol tarafa artı yön demiş olurdu. Yani burada vektörel olduğu için yönlere son derece dikkat etmemiz gerekiyor. Buna göre L cisminin K cismine uyguladığı kuvvet aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi L cismi eksi, K cismi artı. Eksi artıyı ne yapar? Çeker. L cisminin K cismine. O zaman L K'yı çekecek. L K'yı kendisine doğru şöyle çekecek. Dolayısıyla bunun yönü de bunun yönü de aynı değil mi? Aynı. Yani negatif bir yön yok. O zaman yönümüz yine artı olması gerekiyor. Yani eksi olan şıkları ne yapabilirim? Eleyebilirim. Şimdi buradaki Coulomb kuvvetinin büyüklüğünü bulalım. Soru buna F demişti. F eşittir K çarpı birincinin yükü. Eksi Q ama sadece Q alacaksın. Yani işaretini yazmana gerek yok. İşaretler yönleri bulmak için kullanılıyor. Diğerinin yükü de bir Q bölü aradaki mesafe D, D'nin karesi. Dolayısıyla soru bana diyor ki ben K Q kare bölü D kareye F dedim diyor. Tamam. Şimdi K ve L arasında Coulomb kuvvetini bulalım. K çarpı birincinin yükü bu sefer dört Q yazalım. dört Q. İkincinin yükü bir Q yazdım, bir Q bölü aradaki mesafenin karesi. E mesafe yine bir D, karesi bir D kare yapar. Dolayısıyla burası dört tane K çarpı Q kare bölü D kare yapar. K Q kare bölü D kare zaten bir F demekti. O zaman burası dört F anlamına geliyor. Yani bunun büyüklüğü dört F'tir. Yönü sola doğru olsaydı eksi dört F derdim ama yönü sağa doğru olduğu için eksi demiyorum, artı dört F diyorum. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı oldu. Ve geldik bu testin son sorusuna. Hadi bakalım. K ve L iletkenlerinin oluşturdukları elektrik alan çizgileri şekildeki gibi modellenmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi şöyle baktığımızda ilk izlenimlerimizden hangi bilgileri ediniyoruz? Bir, elektrik alan çizgilerinin yönüne bakarak biz bu cismin artı mı eksi mi olduğunu anlıyoruz. Neydi? Hatırlayalım. Eğer bir cisim artı yüklü bir cisim ise elektrik alan çizgileri yüzeyden sonsuza doğru, yani şu şekilde dışarı doğru olacak şekildeydi. Dolayısıyla bakıyorum oklar dışarı doğru. O zaman K'nın artı olduğunu anlıyorum. Aynı şekilde buradaki okların da dışarı doğru olduğunu gördüğüm anda bunun da artı yüklü bir cisim olduğunu anlıyorum.
Eğer eksi yüklü bir cisim olsaydı elektrik alan çizgileri sonsuzdan cismin yüzeyine doğru, yani şu şekilde olurdu. Yani oklar cisme doğru olduğunda eksi yüklü diyeceğiz. Oklar cisimden dışarı doğru olduğunda artı yüklü diyeceğiz. O zaman bunların ikisi de artı yüklüdür. Aynı zamanda buradaki çizgilerin sayısı yüklerin büyüklüğüyle orantılıdır. Yani hangisinden daha fazla çizgi çıkıyorsa onun yükü daha büyüktür. E bakıyorum L'den çok fazla çizgi çıkmış, K'dan daha az çizgi çıkmış. O zaman ben diyorum ki kesinlikle L'nin yükünün miktarı K'nın yükünün miktarından fazladır diyorum. Bak ne kadar fazla olduğunu bilemem ama fazla olduğunu bilirim. Soru bana diyor ki L cismi pozitif yüklüdür diyor. Evet, K ve L pozitiftir zaten. O noktasındaki elektrik alan sıfırdır diyor. Şimdi buradaki elektrik alan çizgilerine baktığımda O noktasının olduğu yere geldiğinde artık yukarı doğru gittiklerini görüyorum. Mesela buradaki L cisminin elektrik alanı O noktasına geldiğinde onun da yukarı doğru gittiğini görüyorum. Yani O noktasının olduğu hizada kimse kimseye gücünü geçirememiş. Ben buradan bunu anlıyorum. Normalde elektrik alanı biz nasıl buluyoruz? K çarpı Q bölü D kare bağıntısından buluyoruz. Dolayısıyla şimdi buradaki O noktasına artı bir birimlik test yükünü yazdım. Şimdi bunun yüküne ben Q K dedim. Q K artı biri ne yapar? Artı artıyı iter. Dolayısıyla sağa doğru bir elektrik alan oluşuyor. Buna ne diyelim? E K diyelim. K'nın elektrik alanı. Şimdi K'nın elektrik alanı K çarpı Q K bölü aradaki uzaklığın karesi. Yani K ile O arasındaki uzaklığa diyelim ki D K dedim. O zaman D K'nın karesi olacak. Şimdi O noktasındaki elektrik alanının sıfır olduğunu anladım. Niye? Buradaki çizgiler artık kollarını yukarı doğru bükmüşler. Yani bunun gücü de yetmiyor, diğerinin gücü de yetmiyor. Güçleri eşit olduğu için herkes yoluna, yani yukarı doğru gidiyorlar. Demek ki O noktasında elektrik alanların büyüklükleri eşit. Şimdi L cisminin O noktasındaki elektrik alanı, sonuçta yine buraya artı bir birimlik test yükü yazdığımda artı artı iter, yani bu tarafa doğru olur. Yani E K bu tarafa doğru, E L de bu tarafa doğru olur ve bunların büyüklükleri eşit olur ki bunlar birbirini götürsün ve O noktasındaki elektrik alan sıfır çıksın. Dediğim gibi kollar yukarı doğru bu şekilde gittiği için O noktasındaki elektrik alanı sıfır olduğunu oradan anlıyorum. Şimdi gelelim L cisminin elektrik alanına. K çarpı Q L bölü aradaki mesafe, yani O ile L arasındaki şu mesafeyi de D L dedim. D L'nin karesine. Ben ne dedim? Bunlar birbirine eşit olacak. Şimdi buradaki K'ları eledim. O zaman şunu demiş oluyorum. Q L bölü D L'nin karesi eşittir Q K bölü D K'nın karesine. E ben burada Q L'nin Q K'dan daha büyük olduğunu söyledim. O zaman bu büyükse eşitliğin, yani burası küçük biliyorsun. Bu büyükse D L de büyük olmalı ki. Örnek veriyorum, bu dört ise bu da dört olmalı ki dörtler birbirini götürsün. Mesela bu küçük, bu diyelim bir. O zaman bu da bir olmalı. Yani buradaki uzaklık olarak L'nin uzaklığı K'nın uzaklığından kesinlikle daha büyük olmalıdır. Burası önemli. Diyor ki O noktasındaki elektrik alan sıfırdır. Evet, bu doğru. Bunu bulduk. Diyor ki K O arası uzaklık, yani D K O L arası uzaklığa eşittir. Hayır, bunlar birbirine eşit değil. L'nin uzaklığı daha büyük demesi lazım. Sorumuzun cevabı bir ve iki, yani C şıkkı. Ve geldik videomuzun sonuna. Bir sonraki testte görüşene dek kendine ve sevdiklerine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.